Merhaba arkadaşlar, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Unisom tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Unisom yirmi tabletlik blister ambalajlarda sunulan açık mavi renkli yuvarlak çentikli bir tablettir. Tablet üzerinde bulunan çentik görsel amaçlıdır. Tabletin eşit dozlara bölünmesi amacıyla kullanılmaz. Unisom uykusuzluk ve uykuya dalma zorluğu çekenlerde gece uykusuna yardımcı olmak amacıyla kullanılır. Unisom tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Unisom'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer doksilamin ya da Unisom'un içeriğindeki herhangi bir bileşene karşı aşırı duyarlılığınız varsa, on sekiz yaşından küçük iseniz Unisom'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer alkol veya diğer merkezi sinir sistemini baskılayan ilaçlar kullanıyorsanız, halen başka bir ilaç kullanıyorsanız, göz tansiyonunuz varsa, kronik bronşit, akut veya kronik bronşiyel astımınız varsa, ülseriniz varsa, prostat büyümesi varsa, idrara çıkmada zorluk yaşıyorsanız, ciddi kalp damar hastalığınız varsa, yüksek tansiyonunuz varsa, nöbetli bir hastalığınız varsa, aşırı aktif tiroid beziniz varsa, hamileyseniz, hamile kalmayı planlıyorsanız veya emziriyorsanız, ilacı kullanırken hamile olduğunuzu fark ederseniz, diş ameliyatı ya da dahil herhangi bir ameliyat geçirecekseniz, eğer altmış beş yaş üstündeyseniz, Unisom'u iki haftadan daha uzun süre kullanma gereksiniminiz oluyorsa kullanım sonlandırın ve doktorunuza danışın. Reçeteli ya da reçetesiz olarak kullandığınız ya da kullanmayı planladığınız ilaçları, vitaminleri, besin takviyelerini ve bitkisel ürünleri doktorunuza bildiriniz. Kullandığınız soğuk algınlığı, yüksek ateş ve alerji ilaçlarını, depresyon, kas gevşetici, narkotik ağrı kesici ilaçlar ve sedatif, uyku ilacı ve sakinleştirici ilaçları doktorunuza belirtiniz. Semptomların devam etmesi, kötüleşmesi ya da semptomların ortaya çıkması durumlarında Unisom kullanmayı sonlandırın ve doktorunuza danışın. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışın. Unisom tabletin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Unisom'u aç karnına ya da tok karnına kullanabilirsiniz. Unisom alkol ile birlikte alınmamalıdır. Unisom tabletin yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Unisom'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa Unisom'u kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Nefes almada zorlanma, yüz, boyun, dil ve boğazda şişme. Unisom tabletin çok seyrek yan etkileri aşırı duyarlılık reaksiyonu, sersemlik, baş ağrısı. Bilinmeyen yan etkileri kas seyirmesi ve kas koordinasyonunun bozulması, uyku hali, hafıza bozuklukları, konsantrasyon bozukluğu, halüsinasyon, dış uyaranlara karşı hassasiyette belirgin artış, idrara çıkmada zorluk ve idrarını yapamama, ağız kuruluğu. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu veya eczacınızı bilgilendiriniz. Unisom tablet nasıl kullanılır? Gece yatmadan otuz dakika önce bir tablet alınır. Uygulama yolu ve metodu ise ağız yoluyla kullanılır. Unisom'u yeterli miktar su ile yutunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı, çocuklarda kullanımı, Unisom'un on sekiz yaşından küçük çocuklarda kullanmayınız. Yaşlılarda kullanımı ise yaşlı hastalar normal erişkin dozunun etkilerine daha duyarlı olabilirler. Yaşlılarda dikkatli kullanılmalı veya kullanımından kaçınılmalıdır. Unisom'un saklanması. Unisom çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız.
Unisom'u otuz derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.